Diyarbakır Milletvekili Sayın GaroPaylan. Buyurun Sayın Paylan.
Sayın Başkan, sayın vekiller, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, meclisler ne için var? İlk meclis ne için kuruldu bilen var mı? Hangi mücadelelerle kuruldu bilen var mı? Değerli arkadaşlar, meclisler ilk olarak krallar veya padişahların fahiş vergiler salmaları yüzünden kuruldu. Krallar bir yıl ürünün yüzde onunu vergi olarak salıyorlardı. Öbür yıl saray yaptıracağım diye yüzde ellisine yükseltebiliyordu vergiyi. Krallar bir anda savaş çıkarabiliyordu ve silahlara para harcamak için, orduya para harcamak için vergileri üç kat, beş kat yükseltip halkı inim inim inletiyorlardı. Buna karşı büyük mücadelelerle meclisler oluşturuldu. Ve vergi salma yetkisi kraldan, padişahtan alınıp meclise verildi. Neden? Çünkü onlar halkın meclisiydi. Halkın milletvekilleri halkın içinden geldikleri için bu kadar yüksek vergilere karşı çıkıyorlardı ve ülkenin çıkarları için vergiler salıyorlardı. Halkın ödeme gücüne göre vergi salıyorlardı. Bunun için vergi koyma yetkisi meclise verildi değerli arkadaşlar. Peki bizim meclisimiz ne iş yapar değerli arkadaşlar? Me- vergi salar. Bakın bu maddeyle, şu anda konuştuğumuz maddeyle siz neye yetki vermek üzeresiniz biliyor musunuz? Cumhurbaşkanına sigarada ve arabada, otomotivde mevcut Ö T V'yi üç katına kadar artırma yetkisi vermek üzeresiniz. Bir paket sigara yirmi lira. Değerli arkadaşlar, ortalama olarak söylüyorum. Siz bir paket sigarayı Cumhurbaşkanına kırk liraya yükseltme yetkisi vermek üzeresiniz. Evet, sigara sağlığa zararlı ama milyonlarca yurttaşımız sigara içiyor değerli arkadaşlar. Ve gerekçe de diyor ki sağlığa zararlı tütün mamulleriyle mücadele için Cumhurbaşkanı'na üç katına kadar Ö T V yükseltme yetkisi veriyorum. Değerli arkadaşlar, hak mıdır bu? Adalet midir? Böyle bir yetki tek adama verilir mi? Siz diyebilirsiniz ki yapmaz arkadaş, yapmaz. Ya yaparsa? Veriyorsun yetkiyi. Vereceksiniz yetkiyi değerli arkadaşlar. Otomobilde bakın, otomobilde. Şu anda en ucuz araba yüz seksen iki yüz bin lira. Ö T V zaten yüksek. Yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde yüz elli, yüzde iki yüz Ö T V yetkisi var. Bu maddeyle neye yetkisi vermek üzeresiniz biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı'na otomotivde Ö T V yetkisini üç katına kadar artırma yetkisi vermek üzeresiniz.
Değerli arkadaşlar, öyle olursa araba dört yüz bin liraya beş yüz bin liraya çıkacak. Siz diyebilirsiniz ki yapmaz arkadaş, yapmaz. Ya yaparsa? Ya yaparsa ne yapacaksınız? Nasıl hesap vereceksiniz millete? Millet demeyecek mi sen nasıl bu yetkiyi verdin diye? İşte meclis bunun için var arkadaşlar. Bu fahiş vergileri halka yüklenmesin diye siz varsınız. Millet bize bunun için vergi ver, maaş veriyor değerli arkadaşlar. Bunun için maaş alıyoruz. Ama siz bu vicdansız vergileri tek adama salma yetkisini verirseniz görevinizi yapmamış olursunuz değerli arkadaşlar. Bakın, yetkiyi tek adama veriyorsunuz. Hani her şey iyi gitse bir şey demeyeceğim. Bütün yetkiyi tek adama verdiniz. Bak ne dedi tek adam? Yetkiyi bana verin, dolarla faizle nasıl mücadele edeceğim göreceksiniz dedi. Verdiniz yetkiyi, ne oldu? Dolar dört buçuktu, bugün dokuz lira yirmi kuruş. İki katından fazla arttı. Faizler iki katından fazla yükseldi. Bak tek adama Merkez Bankası'na baş, başkan atama yetkisi verdiniz. Buradan çıktı bu. Kanun hükmünde kararnameyi siz geçirdiniz. Ne yaptı? Üç yılda dört tane Merkez Bankası başkanını da kovdu. Yenisini getirdi, onu da kovdu. Bir başkasını getirdi, onu da kovdu. Dün gece de üç tane para politikası kurulu üyesini, yani faiz kararını belirleyecek üyeyi görevden aldı Sayın Cumhurbaşkanı. Sonuç ne oldu? Dolar fırladı. Hani damat bey gibi şunu söylüyorsanız anlayacağım. Bizim dolarla işimiz yok diyorsanız anlayacağım. Ama demeyin. Dolarla işimiz var. Mazot, gübre, doğalgaz, elektrik doğal, dolarla belirleniyor arkadaşlar, dolarla. Ve yurttaşlarımız fahiş fiyatlar altında eziliyorlar. Ayçiçek yağı da dolarla belirleniyor. Bütün fiyatlar, bütün maliyetler dolarla belirleniyor. Siz eğer ki Cumhurbaşkanı'na böyle yetkiler vermeye devam ederseniz
Tamamlayalım lütfen.
dolarla ilgili bu iyi günlerimiz. Merkez Bankası Başkanı geldi Plan Bütçe Komisyonu'na üç gün önce. Ne dedi biliyor musunuz? Kurun yükselişinin bizim faiz düşürmemizle alakası yok dedi. Vallahi bunu duyanlar dolar almaya koştu. Faiz düşürme, bizim faiz düşürmemizin kurun yükselmesiyle ilgisi yok dediğini duyanlar dolar almaya koştular. Aynı Merkez Bankası Başkanı Türkiye'nin risk priminin yüksek olmasını Türkiye'de zenginlerin güvende olmasına ve Brezilya'da zenginlerin yüksek duvarlar arkasında oturmasına bağladı. İşte değerli arkadaşlar, tek adam her şeyin başkanı olmak istiyor. Her şeye karar vermek istiyor. Bütün kurumlarımızı çökertiyor. Bütün kurumlarımızda liyakatsız insanlara atıyor ve ülkemiz derin ekonomik kriz yaşıyor. Bunun da bedelini yoksullar, işsizler ödüyor. Bu bedeli ödettiğiniz yoksullar, işsizler size çok, çok yakında